Merhaba, ben Şahin Aksankur. Bugün sizlere tek ve çift fonksiyonları anlatacağım. Tek ve çift fonksiyon adı arkadaşlar x'in kuvvetlerinden gelir. Fonksiyondaki değişkenimiz olan x'in kuvvetlerinden gelir. Eğer fonksiyon x'in çift kuvvetlerinden oluşuyorsa çift fonksiyon, x'in tek kuvvetlerinden oluşuyorsa tek fonksiyon adını alır. Mesela burada örnek verdim ben. Fx fonksiyonu üç x üzeri dört artı altı x kare artı beş. Mesela bu bir çift fonksiyondur. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Ee, dikkat edecek olursanız x'in burada üssü dört, burada x'in üssü iki. Burada bir tane x üzeri sıfır vardır. Ancak x üzeri sıfır yazılmaz ama yazılmadığı için orada görmüyorsunuz. Ee, şey var. Ee, x üzeri sıfır, sıfır da çift sayı olduğu için bu fonksiyon çift fonksiyondur. Çünkü burada x'in bütün kuvvetleri çift olduğu için çift fonksiyon oluyor. Gx fonksiyonunu inceleyelim. Bakın gx fonksiyonunda da şöyle bir durum var. Bütün kuvvetler x'in kuvvetlerini inceleyin. yedi, üç ve burada da bir değil mi? X'in tüm kuvvetleri tek olduğundan ötürü burada da gx fonksiyonu tek fonksiyondur diyoruz. Şimdi eğer ki fonksiyonun içinde x'in hem çift hem de tek kuvvetleri varsa bu durumda tek veya çift fonksiyon değildir deriz. Malumunuz biliyorsunuz. Bu arada tabii e, tek ve çift fonksiyonu biz bu şekilde söylesek de farklı tek ve çift fonksiyonlar da var. Yani x'in kuvvetlerine göre olmayan da tek ve çift fonksiyonlar var. E, birazdan size tek ve çift fonksiyon as, e, şöyle diyeyim ben size. Tek ve çift fonksiyon aslen simetri ile alakalıdır. Simetriden kaynaklıdır. Yavaş yavaş orada kısımlara da geleceğim. Şimdi çift fonksiyonlarda aslında fonksiyon y eksenine göre simetriktir. Tek fonksiyonlarda ise fonksiyonun grafiği orijine göre simetriktir. Bunun en bariz ve en e, rahat örneği y eşittir x kare ve y eşittir x küp fonksiyonlarında görebiliriz. Şimdi bu fonksiyonları inceleyelim ve çift ve tek fonksiyonları bu şekilde anlamaya çalışalım. Mesela en bariz örneğimiz çift fonksiyonla alakalı y eşittir x kare fonksiyonudur. Bu fonksiyona dikkat ettiğinizde fonksiyonun grafiğinin y eksenine göre simetrik olduğunu görürsünüz. Sağ tarafla sol taraf birbirinin aynısıdır. Yani siz burada Fonksiyon aldınız. Simetrik ne demek? Burası eğer A noktası ise şurası da eksi A noktası. Burası A noktası ise burası da eksi A noktasıdır. Yani niye? Çünkü A'nın karesi ile eksi A'nın karesi birbirine eşit olduğu için. Şimdi çift fonksiyonlar zıt işaretli input yani girdileri alır ve aynı output yani çıktıları verir. Bu ne demektir? F fonksiyonu fx için fx değerini alıyor. Gördüğünüz gibi. F fonksiyonu bu sefer f eksi x girdi olarak girerse f eksi x değeri de fx'e eşit olacaktır. Yani f eksi x de fx de birbirine eşit olurlar. Bu çift fonksiyonun özelliğidir. Bu ne demek? Grafikten bunu görelim, görmeye çalışalım. X değeri için fx'in aldığı değer şurada gördüğünüz değer değil mi? Ben buraya k diyeyim. Aynı şekilde eksi x için de fonksiyonun aldığı değer bu sefer f eksi x olacaktır. F eksi x de k değerine eşit. Yani fx ile f eksi x değeri bu tür fonksiyonlarda yani çift fonksiyonlarda birbirine eşit olur. Bu tabii neyi getiriyor bize? Fonksiyonun grafiğinin y eksenine göre simetrik olmasını getiriyor arkadaşlar. Şimdi mesela burada iki tane grafik var. Bunlar çift fonksiyon grafiklerine birer örnek olabilir. O yüzden koydum burayı. Dikkat ederseniz mesela birinci fonksiyonu, soldaki fonksiyonda grafik bu. Sağdaki grafik tam olarak bunun aynadaki yansıması gibi olmalıdır ki öyle. Tam aynadaki yansıması gibi olursa bu fonksiyon grafiğine biz çift fonksiyon grafiği diyoruz. Mesela bu dikkat ederseniz mutlak değer x fonksiyonuna benziyor değil mi? Mutlak değer x de bu arada çift fonksiyondur. Bu gördüğünüz fonksiyon y eksenine göre simetrik olduğu için bu da bir çift fonksiyon örneğidir. Şimdi gelelim tek fonksiyona. Tek fonksiyondaki simetri neydi? Tek fonksiyon orijine göre, şu noktaya göre simetriktir. Bu noktaya göre simetrik olmak ne demek? Bunun en bariz örneği y eşittir x küp grafiğidir ki bu y eşittir x küp grafiği. Bakın y eşittir x küpte dikkat edin. Ben burada mesela şurası a olsun. O zaman burası ne olacaktır?
A küp. Öyle değil mi? Tam onun simetriğinde biraz şöyle çizelim. Burası eksi a ise şurası ne olacaktır? Eksi a küp olacaktır. Çünkü eksi a'nın kübü eksi a'nın kübü eksi a küptür. Burada dikkat edin. Eğer orijine göre simetrik varsa şu iki uzunluk birbirine eşit. Burası da birbirine eşit. Şimdi tek fonksiyonun bir en önemli özelliği ne olacak burada? Tek fonksiyonda f eksi x f fx'e eşit olmayacak. F eksi x'in negatifi fonksiyonun fx'e eşit olacaktır. Şimdi tek fonksiyonlar zıt işaret, işaretli inputları alır ve yine zıt, zıt işaretli inputlar, outputlar çıkartır. Çıktılar çıkartır. Şimdi mesela x f fonksiyonuna girerse fx oluşur. Eksi x f fonksiyonuna girerse bu sefer eksi fx oluşur. Bu da tek fonksiyonun özelliği. Şimdi özelliğini x için fx değerini aldı fonksiyon. Eksi x için f eksi x değerini aldı. Ancak bu f eksi x değeri neye eşit? Eksi fx'e eşit. Yani şu iki uzaklık birbirine eşit. Aynı zamanda buraları da tabii ki. Tek fonksiyonda özelliğimiz de bu. Şimdi birkaç tane tek fonksiyon örneği var burada. Grafikleri dikkatle inceleyecek olursanız grafiğimiz orijine göre simetriktir her iki şekilde de. Yani orijine göre simetrik ne demek? Siz mesela şu şekilde bir çizgi aldınız diyelim. Tam orijinden geçecek şekilde. Grafikleri kestiği noktalar var ya şunlar. Bunlar birbirlerine eşit uzaklıkta olmak durumundalar. Herhangi bir nokta aldınız. Bu, bunlar tam olarak O noktasına göre simetriktir. Şimdi sorulara başlayalım. A ikiye dokuz noktası bir çift fonksiyon grafiği üzerindedir. Buna göre grafiğin başka hangi noktası? Noktası. Ay pardon noktayı noktaymış. Kesinlikle üzerinde bulundurması gerekir. Şimdi ikiye dokuz noktası çift fonksiyonun üzerine. Çift fonksiyonun özelliği neydi? F eksi x fx'e eşitti. Yani bize ne verilmiş? f iki dokuz verilmiş. O zaman f eksi ikinin de dokuz olması gerekir. Dolayısıyla f eksi iki dokuz ise bu grafik eksi ikiye dokuz noktasını üzerinde bulundurmak zorundadır.
Gelelim bir sonraki sorumuza. A üçe yedi noktası bir tek fonksiyonun grafiği. Tek fonksiyon neydi? F eksi x eşittir eksi fx. Özelliğimiz buydu. Buna göre grafiğin başka hangi noktayı kesinlikle üzerinde bulundurması gerekir? Şimdi f üç bize yedi olarak verilmiş. O zaman f eksi üçün neye eşit olması lazım? Eksi f üçe eşit olması gerekir değil mi? f üç yedi olduğuna göre bu da eksi yediye eşittir. Yani f eksi üç eşittir eksi yedi. Bu ne demek? Eksi üçe eksi yedi noktası grafiğin üzerinde olması gerekir. G tanım kümesi eksi altıya altı olan bir çift fonksiyon. G bir fonksiyon ve bu fonksiyonun tanım kümesi eksi altıya altı kapalı aralığı. G fonksiyonunun bir kısmının grafiği aşağıda verilmiştir. Evet, grafiğin bir kısmı burada verilmiş. Fonksiyonun grafiğinin geri kalan kısmını tamamlayınız. Şimdi G çift fonksiyon demiş. Çift fonksiyon neydi? Y eksenine göre simetrikti. Y eksenine göre simetrik olacağına göre benim tam y eksenine göre simetrik olacak şekilde fonksiyon grafiğini tamamlamam gerekir. Yani burası bu şekilde olacak. Sonrasında fonksiyon nerelerden geçecek? Mesela dörde dörtten geçmiş. O zaman eksi dörde eksi dörtten geçecek. Eksi dörde eksi dört. Ki burada tepe noktası, bakın burada tepe noktası var. Eksi dörde dörtte tepe noktası olacak. Parabolik bir çizgi. ikiye altıdan geçmiş. Burada da ikiye eksi altıdan geçecek. Şunları ayarlamam lazım. Çok böyle düzgün çizemeyebilirim ama şöyle bir parabolik şekil. Böyle. Evet. Fonksiyonun kalan kısmı bu. İkinci kısmı. Aşağıda verilen fonksiyonların tek mi çift mi olduklarını bulunuz. Şimdi bakın bu tek veya çift bir fonksiyon olabilir. Başlangıçta x'in kuvvetlerine göre adlandırıldığını söylemiştim ben size ama e, sadece polinom tipi fonksiyonlar tek veya çift olmaz. Polinom tipi dışında da bu tarz fonksiyonlarımız da mesela trigonometrik fonksiyonlar da tek ya da çift fonksiyon olabilir. Bizim burada fonksiyonun tek mi çift mi olduğunu belirleyecek şey f eksi x'in neye eşit olduğunu bulmamız. Eğer ki f eksi x sürekli olarak fx'e eşitse çift fonksiyondur deriz. F eksi x eşit, eğer sürekli eksi fx'e eşit oluyorsa tek fonksiyon deriz. Bakın burada fx bu. F eksi x'e bakalım. X yerine eksi x yazdığımız takdirde eksi x bölü Eksi x'in karesi artı bir. E bu da eksi x bölü x kare artı bire eşittir. Şimdi buna dikkat edin. Fx x bölü x kare artı bir. F eksi x nedir peki? Eksi fx'tir. Gördüğünüz gibi. Eksi fx oldu. F eksi x eksi fx ise bu tek fonksiyon olur. Gelelim buraya. Hx buymuş. O zaman h eksi x'i bulalım. O da eksi x'in karesi eksi bir bölü bir artı eksi x üzeri dört. E bu da x kare eksi bir bölü bir eksi x üzeri dört olur. Şimdi dikkat edin. H eksi x bu ona eşit oldu ki bu zaten hx'in kendisi. Bu ne demek? H eksi x eşittir hx demek. Bu hangi fonksiyon tipinde olur? Çift fonksiyon tipinde olur. Yani hx çift fonksiyondur. Gelelim gx fonksiyonuna. Gx fonksiyonunda yukarıdaki işlemleri yapmamıza gerek yok. Çünkü polinom tipi bir fonksiyon bu. Bakın x'in üssü burada çift, burada tek. Dolayısıyla bu fonksiyon ne tektir ne de çifttir arkadaşlar. Tek veya çift, tek de değildir, çift de değildir. Tek veya çift değildir deriz. Gelelim son sorumuza. Fx fonksiyonu verilmiş. Bu bir çift fonksiyon olduğuna göre f eksi bir kaçtı? Bir kere çift fonksiyonsa bu ne olması lazım öncelikle? X'in üssü tek olmaz. Mesela bunun olmaması lazım. Eğer ki bu olmayacaksa şurası sıfır olacak. Aynı şekilde başka olmaması gereken ne var? Yok, başka olmaması gereken bir şey yok. Çünkü çift fonksiyondur denmiş bize. Bu durumda b artı üç eşit sıfır ise b eşittir eksi üçtür. Fonksiyonumuzu yazalım. Hı hı. F eksi bir kaçtır denmiş. Yazayım bakayım. Soruda bir hata olabilir. Hata olursa eğer düzelteceğim. Şimdi f eksi bir denmiş bize. X yerine eksi bir yazıyorum. Burası a eksi bir olur. A eksi bir çarpı eksi bir üzeri altı artı. Burası zaten sıfır. Bu gitti. Ee, çift B'yi B artı üç sıfır ise B'yi eksi üç bulmuştuk. Eksi B'yi eksi üç bulduğumuza göre eksi üç artı dört çarpı eksi bir üzeri dört eksi A artı bir eksi birin karesi eksi dört.
Burası ne oldu? A eksi bir eksi eksi üç artı dört daha birdir. Bu da bir. Yalnız önümüzde bir tane eksi var. Eksi bir. Şuraya bakalım. Eksi a eksi bir. Ha evet. Eksi dört. A'lar birbirini götürdü. Ona takılmıştım sorunun başında. A'lar birbirini götürecek mi diye. Evet, götürdüler. Bu durumda eksi altı olur. Demek ki f eksi bir eşittir eksi altıymış arkadaşlar. Bu da son sorumuzdu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.